Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Asya. Yarın yarın tatile gidiyoruz. Tam üç ya da iki günlük, onu bilmiyorum kaç günlük olduğunu. İzmir Gümüldür'e gideceğiz. İzmir Gümüldür'e gideceğiz arkadaşlar. Bakalım neler neler olacak. Günde üç dört tane tatil vlogu çekeceğiz arkadaşlar. Çok eğlenceli olacak. Ara sıra ben kendimi çekeceğim arkadaşlarımla beraber. Orada eğer arkadaşlarım olursa. Ara sıra Yağmur'u ve Yağmur'un arkadaşlarını. Ara sıra da kendimi çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar biz babaannemlerle ve akrabalarımızla gideceğiz. Çok kişi olmayacak. Sadece babaannemler, biz ve bir iki tane akrabamız olacak. O kadar. Arkadaşlar orayı size anlatayım ben. Böyle ayrı odalar var. Orası mıydı hatırlamıyorum ama galiba orası. Genelde hep oraya gidiliyor. Arkadaşlar şimdi oraya gideceğiz. Tabii orada bu ne olacak arkadaşlar şimdi? Söyleyemiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar orada bu gibi şeyler olacak. Hmm. Yani odalar var. Hepsi ayrı odalar. Herkese ayrı oda. Ve sakin, güzel bir yer. Denizi çok güzel. Mangal yapma yeri var. Arkadaşlar ben çok heyecanlıyım. Bu arada kanalıma abone olanlara çok teşekkür ederim. Arkadaşlar. Grip oldum arkadaşlar. Koronayım sanmayın. Boğazım şişti. Yağmur cadısı sağ olsun. Bize dondurma yedire yedire yedire. Bizi boğazımızı şişirdi. Yani benim de boğazımı şişirdi aslında. Bir tek benim boğazım şişti. Çünkü hep bana dondurma yediriyor. Cadı. Kendi dondurmasını hep bana veriyor. Yemeyeceğim diyorum. Veriyor işte. Rüzgar hep bebek taklidi, taklidi yapıyor Yağmur ona dondurmasını versin diye. Bu sefer de ben yaptığımı sanıyor ve bir de soğuk su içe içe. Boğazım gitti yani. Yarına kadar tabii ki de iyileşeceğim arkadaşlar. Bol bol limon, çorba, sıcak su, sıcak süt şey içeceğim. İyileşeceğim ve iyileşmek için en çok ne yapılır? Biliyorsunuz tabii ki de banyo. Banyo yapacağım ve iyileşmiş olacağım arkadaşlar. Bu arada tatil çantam da bu olacak.
Ay, okul çantamdır aslında bu benim. Okul çantam. Telefonumun da şarjı bitmek üzere. O yüzden üçlüyü aldım yanıma. Mor renkli arkadaşlar, ben bunun rengini çok seviyorum. Canlı olarak bir görseniz. Yani rengine hayran kalırsınız, size o kadar söyleyeyim. Çok güzel. Marka, marka, marka yani size öyle söyleyeyim. Çok güzel bölmelerini de göstereyim. İlk defa çantamı görüyorsunuz biliyorum. Bir bölme, iki bölme, üç bölme ve tam dört bölme arkadaşlar. Bölmeleri de dev gibi, toplam beş bölmesi var aslında. Şimdi küçük bir bölme var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tatil çantası olarak da kullanılabiliyor. Yani çok kullanışlı bir çanta, sizlere de öneririm. Markası Relaxation. Kırmızı, mor, bordo, siyah, gri, mavi. Mavi yakışmaz da. Mavi bu çantaya yakışmıyor bence arkadaşlar. Cidden çok fosforlu, cıvık bir renk olur. O yüzden de ben de mavi kullanmadım. Mor tercih ettim. En sevdiğim renk bordo ama bu renge bordo, yani bu çantaya bordo yakış, yakıştıramadım. Bordo bir de bitmişti. Yani bordo alacaktım ha. Ama almadım. En sevdiğim renk de bordo ve mordur. Çünkü mor bordoya yakındır. Bordo da mora. Karışım mı bilmiyorum yani. Evet arkadaşlar. Yarın ya da bugün eğer tatil hazırlığını yaparsak videosunu çekeceğim. Şimdilik bu kadar. Birazdan annem işten hemen geldiğinde tatil çantamı ben hazırlayacağım. Tatil çantamı koyacaklarımı çıkaracağım ve sizlerle beraber çocuk odasına dizeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.